Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ark Survival Evolved'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle abone olup like etmeyi unutmayın. Bildirimleri açarsanız da sevinirim. Evet arkadaşlar, e, sabahki videoda söyledim, yazdım üstüne şeyin. Üstündeki resmi. Saat sekizde bunu e, şey yapıyorum. Video çekiyorum. Ondan sonra yayınlayacağım. Burada bir karno yumurtası aldım ama sağlığı gidiyor. Neden anlamadım. Şunu kapatayım. Çok sağlığı gitmiş yumurtayı. Hala sağlığı gitmeye devam ediyor. Soğuk. Hemen dur, aldım. Ve yakmalıyım. Yaktım, soğukmuş. Yumurta hemen şurada. İnşallah yumurta yanlış olmaz. Nasılsın? Soğuk. Yakıt. Yakıtım yok. Ne oldu yumurta? Yumurta gitti. Bir daha alamayacağız bana. Aa, Spino yeri daha, daha mı güçlü acaba? Arkadaşlar sabah çektiğim videodan sonra birazcık kastım, deri kastım biraz. Bakalım şu Spino yerinden bunu. Terzi yeri bu Spino yeri. Bu on üç bin istiyor. Aa, yüz dört, o yüz elli dokuz. Hemen Ptera yeri. Çok istiyor ya. Bu falan bunları atalım buraya. Burada biriktirelim bunları. Atamıyorum. Şunu al. üç bin polimer falan istiyor. Aa, yani şimdi. Bugün arkadaşlar gidip metal yaptım dağda. Bugün birazcık sizlerle beraber metal kasacağız. Hemen yanıma birazcık yemek alalım. Ya biraz yemeğim var da yetmeyecek, birazcık alalım. Belki önümüze evcilleştireceğimiz bir erkek spino çıkarayım. doksan iki tane limon. Şunun olanı alalım. İyi değil limon. Mısır var mı peki? Mısır ne kadar? Mısır on dokuz tane, gübre yok. Gübre varsa vereyim şuradan. Trak gübrelemiş. Ve bugün de Cruz eğreni yapacağım. Ee, hemen şuraya gübremizi atalım. Burada Narko gelince yaparız. Şimdi benim ben Beşiktaş'ın büyük oyuncuyum. İyi soru. Bu Junior. Ha, bu da Beşiktaş'tan. Hadi bakalım. Yani e, şurada uzun sürecek mi bilmiyorum ki. Şu yanardağda Neyse arkadaşlar, ben oraya varınca başlatacağım. Aa, dur bir dakika arkadaşlar, odun almalıyım. Hemen gidelim terziden. Terziden odun toplayalım. Şuradan terzimiz seviye atlamış. Ne verelim? Hasar verelim terzimize. Dur bakalım. Arkadaşlar vazgeçtim terziye. Bir terzi tatayım ettim. Şimdi bakalım. Yani video uzun olsun istiyorum. Ya kısa video pek istemiyorum. Bir de sarkomuz var yine. Buna isim önerisi yazmamışsınız arkadaşlar. Ve videonun sonuna doğru sürprizlerim var. İşte şöyle inelim. Üstümde zırh yok. Zırh gitmiş. Ver bakalım. beş yüz odun. Ve altmış tane bunları koyalım. Beşiktaş atalım. Tamamdır. Üstüne binelim. Evet arkadaşlar, ben oraya varacağım. Vardığımda videoyu tekrardan başlatacağım. Evet arkadaşlar, çok yakınlaştım volkana. Ee, sis bastı, hava yağmur bastı. Yolda gelirken elli beş seviye bir Rex gördüm. Belki bir dahaki videoyu onu avlarız. Belki parser avları, parser evcilleştiririz, belli olmaz. Bir düşüneceğim. Hadi bakalım, hadi hadi hadi.
Şöyle geldik. Ankilomuz da bizi burada. Burası çok iyi arkadaşlar. Obsidian, kristal, metal açısından. Evet. Şimdi inelim şuraya. Hı. Ankilom burada. Bakalım ne kadar metal var. yüz elli iki burada. yüz elli üç burada. yüz kırk dokuz da burada var. İyi. O zaman biraz kasalım da şöyle üstüne doksan taş. Bunu hemen şöyle aktarayım. Bir şey kurmuş buraya. iki yüz bir can. üç yüz bir canı kalmış. Burada yaratık mı doğdu lan acaba? Ne lazım? Saman lazım. Bunları kurumamış. Allah Allah. Acaba kurt evcilleştirirken kurt mu girdi ya? Bilmiyorum arkadaşlar. Evet, şuradan hoppa. altmış sekiz yetmiş iki kırk yetmiş sekiz altmış sekiz kırk altı yetmiş sekiz. Şöyle yapsam çağırsam daha hızlı gelir. Hadi bakalım. Ankilo. Gel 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 gel. Gel şöyle gel gel gel. Tam oradan alıyorum. Hemen dört yüz on tane metal. Bunları hemen ayıralım. yüz kırk altı, yüz kırk altı, yüz kırk altı, yüz kırk altı, yüz on sekiz. Burası. Bu arada bu metalleri eve götüreceğim. Bir şeye bakmak istiyorum. Parsel. Bir bakalım şimdi. Mamut Diplodocus. Uzun namlulu. Pterodon, Arion, Belzuf. Su eğeri, pa parser eğeri. Ama şey var mı bu parser? Böyle şeylesi böyle kocaman şeyle metal şey olsun üstünde. Tüylü gergedan elli üç. Tapajira, Artople bilmem ne bilmem ne, Megaloceros.
Doedon, Basilius, Castor bilmem ne, Bronte yeri, Basilius, Allosaurus, otomatik target falan. Parser'in şeyi kaçta açılıyordu lan? Şeylisi. Neyse ya, onu bir ara bakacağım. Günlük görevimize bakalım ne varmış. Günlük görev bir Dunkleosteus evcilleştir, tamam. İdeal e edilen bebek hedef. Ha, bu yapılmaz kanki ya. Ben şahsen yapamam. Obsidian ve taş. Obsidian zaten hepsi yirmi kilo sayabilir yirmi tanesi. O yüzden ağır. Şöyle atalım çakmak taşı yirmi iki tane. Aslında bir çakmak taşı da getirebilirim. Gerek yok çünkü. Onlara çakmak taşı da getirelim metal. Hemen şuradan vuralım. Şöyle vuralım. Bir daha vurdum. Vurdum. Yani böyle geçir yirmi dört. Tamam, hemen geri dönelim yerimize. Rafinerimize. Şöyle inelim. On kilo takip et. Bu kadar metal sanırım yeter. Alalım. doksan beş otuz sekiz, en çok da buna. yedi yüz yirmi dört. Olanları getireyim. Biraz biraz. Şöyle iki yüz tane alayım. üç yüz tane alayım. Şöyle. Bir tane bırak. Hadi bir tane, iki tane daha bak. Hadi altı tane bırakalım.
Şöyle. Bir dakika şimdi. Evet. Tamam da alalım şimdi. yüz yetmiş beş artı on beş saman. on beş saman. on altı olsun. Geri kalan da buna. Olur. yüz yetmiş, yüz yetmiş. yüz yetmiş beş. seksen sekiz. Çok ağır geldi. Şunu şuraya. Evet, şunu şöyle yapabilirim. Yani arkadaşlar bu video şey olacak yani böyle metal olacak. Ne kadar alabilirim? Şunları hepsini alabilir miyim? Alamadım. Bunu attım. yüz doksan, yüz doksan bir. Bunu da çakmak taşlarını atsam. Bunu, buna da çakmak taşı iki yüz elli bir. Ne yapsam? Evet, ağırlaştı. Çok. İşte mermilerden dolayı. Yani yüzden biraz bırakalım. Tamam, yüz on bunu bırakalım ya. Şimdi uçabilir miyim? Deneyelim. Bak şimdi uçabiliyor. Yani çakmak taşı koyacağım. Barut yapımı için. yüz elli beş tane. Neyse arkadaşlar. O zaman ne diyorum? Bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ha bir dakika arkadaşlar. Videoyu bitirmeden önce oyundan çıkalım hemen. YouTube'a gireceğim şöyle. Kanalıma giriyorum.
Eğer bu iki arkadaş da beni izliyorsa, eğer bu arkadaşlar için kalp ve videoda gözükmek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize bakın.